Liona Mimarlık'la tanışmamızın ana sebebi Ceyhun Yılmaz'dı. Starks kafelerinin sahibi. Kendisinin dekorlarını görmüştüm. Ve bu dekorların Liona'dan çıktığını bana anlatmıştı. Ve çalışma süreçleri hakkında bilgi vermişti. Ve İstanbul'da yeni yapılanma içinde olan bir şirketti. Ben de tabii görüşmek istedim açıkçası. Sonra Zuhal Hanım'la tanıştım. Kendisiyle ofislerinde bir görüşme gerçekleştirdik ve ben planlarımı anlattım. Nasıl bir akıllı stüdyo yapacağıma dair bir takım bilgiler verdim kendisine. Daha sonra yerimizin çok büyük olmadığını ama burayı 10 kat büyükmüş gibi kullanım açısından da aynı şekilde yapılması gerektiğiyle ilgili bilgiler verdim. Yani 100 metrekareyi 1000 metrekare gibi nasıl kullanırız? İşte bunun çalışmalarını başlattık ve gerçekleştirdik.
Benim için tasarımda ilk öncelik plandır aslında. Çünkü bu mekanda kullanılacak, yapılması gereken olmazsa olmaz bir takım fonksiyonlar vardı. Bunları konuşmuştuk ve bu fonksiyonları mekanın içine en doğru sirkülasyon ve yerleşim önerisini sunarak aktarmam gerekiyordu. Ofis olarak bunun için belki 5-6 tane farklı alternatif plan çözümü çalıştık. Sonra kendisine ilettik ve ben en çok içime sineni de aktardım. Hem mekana derinlik katabilecek, hem kullanım açısından en küçük metrekareyi bile değerlendirebilecek, maksimum verimliliği olan doğru kurgulanmış bir yerleşim planı bizim yapacağımız, üstüne giydireceğimiz tasarımı, konsepti de ön plana çıkarabilecek. Bunların hepsi üst üste geldiğinde de başarılı bir işe imza atabilecek planı bulmalıydık. Yani amacımız buydu. Zaten o da kendi konusu üstüne çok hakim, ne istediğini çok iyi bilen biri olduğu için yapacağı, işleteceği şirkette nelere ihtiyacı olduğunu iyi bildiği için o anlamda plana çok hızlı karar verdik. Sonrasında yeri görmenin şöyle bir avantajı var. Öncelikle onu bahsetmeliyim. Yani mimarların mutlaka mekanı görmesi lazım. Mekanın enini, boyunu, yüksekliğini, hacmini iyi hissedebilmek de doğru mimari yerleşim planı önermek açısından çok önemli oluyor. Hemen akabinde yerleşim planını onayladıktan sonra bir konsept çalışması yaptık ofis olarak. İlettik ama tam içime sinmedi aslına bakarsanız. Söyledik de dedik ki biz bunun üstüne bir kere daha çalışmamız lazım. Gerçekten içimize sinen konsepti önermeliyiz. Hızlı bir şekilde de içimize sinen konsepti önerdik. Kendisi de çok beğendi ve onun üstüne ilerlemeye karar verdik. İşin aşamalarını aslında biraz böyle görüyorum. Yani ilk önce planı oturtuyoruz. Sonra üzerine konsepti giydiriyoruz. Konsept oluştuktan sonra bütçesini oluşturuyoruz. Her işin metrekaresiyle hangi ekibe hangi işi verebileceğimizi planladığımız iş planı, programı ve aynı zamanda da bütçe çalışması yapıyoruz. Mantığımız bu yönde ilerliyor. Bütçe çalışması ve iş planı aslında olmazsa olmaz iki ana unsur. Çünkü birincisi yatırımcı bu mekanı belli gün ve tarihte kullanmalı. Biz de kullanabileceği tarihi ona taahhüt etmeliyiz. Ve bunun için ne gerekiyorsa, elimizden ne geliyorsa ki kısıtlamaların olduğu bir dönemde ne yazık ki maksimum performansla yapmaya gayret edeceğiz. Ve aynı zamanda da doğru malzemelerin doğru teknikle uygulanmasına elverişli olabilecek gün planlamasını yapmalıyız. İkincisi bütçe. Bütçe olmazsa olmaz çünkü yatırımcının en çok ilgilendiği kısımlardan biri. Çünkü her işin bir bütçesi olmalı. O bütçeye bağlı kalmak için de bazen konsepte gidiş gelişler olması gerekebilir bazı işlerde. Bu işte olmadı. Bütçeyi de baştan sunup onaylattık. O şekilde ilerledik. Akabinde uygulama aşamasına geçtik. Hem iş planımız, programımız hem de bütçemizle birlikte uygulama aşamasına başladık. Buradaki mevcut içeride bulunan ve bizim imalatımızın önünde engel olan bir takım demontaj işleri, kırım işleri oldu. Onları yaptık. Ve sonrasında da uygulama aşamasına girerek işi finalize ettik. Uygulamada ekip çok önemli. İşin süresini doğru yönlendirebilecek doğru ekiplerle çalışmak çok önemli. Doğru malzemeleri seçmek ve o doğru malzemeleri doğru kalitede, standardında uygun bir şekilde uygulatabilmek çok önemli. Bunun için düzenli şantiye kontrolleri yaparak işi hem zamanında hem bütçesinde hem de kaliteli bir şekilde teslim etmeyi hedefliyoruz ki bu işte de yine aynı şekilde oldu.